Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. NATO'dan Türkiye açıklaması. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, Litvanya'nın başkenti Vilnius'taki NATO Liderler Zirvesi öncesinde Türkiye ve İsveç arasında Brüksel'de üst düzey bir toplantı gerçekleştirileceğini söyledi. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, 11-12 Temmuz'da gerçekleştirilecek Liderler Zirvesi hazırlıklarını ve Griffin Storm 2023 NATO tatbikatını izlemek üzere Litvanya'nın başkenti Vilnius'a ziyaret gerçekleştirdi. Stoltenberg, ziyareti çerçevesinde Litvanya Cumhurbaşkanı Gitanas Nausėda ile Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda gerçekleştirdiği görüşmenin ardından Pabre'deki tatbikat alanına geçti. NATO Genel Sekreteri, tatbikatın ardından Almanya Savunma Bakanı Boris Pistorius ve Litvanya Cumhurbaşkanı Nausėda ile ortak basın toplantısı düzenledi. Bugün ittifak için önemli bir tatbikatı izlediklerini vurgulayan Stoltenberg, tatbikata katılan Litvanya ve Almanya birlikleriyle tanıştığını belirterek hizmetleri için onlara teşekkür ettiğini söyledi. Tatbikatın bu yıl bölgede gerçekleştirilen en büyük tatbikatlardan biri olduğunu ifade eden Stoltenberg, bu tatbikat NATO'nun müttefik topraklarının her karışını savunmaya hazır olduğu mesajını veriyor dedi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.